Sana Zülkarneyn
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
size onunla ilgili bazı şeyler anlatacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım.
Gerçekten de biz onu yeryüzünde güçlü kılmış ve onun ulaşmak istediği her şeyi elde etmenin yolunu
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eşheden la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
sonunda güneşin göründüğü yere vardığında alçak
Ben şehadet ederim ki Allah bir ve tektir.
toprağa
Ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir.
hepsini
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı üzerinize olsun ey Müslümanlar.
koyacağız. Sonra
Ben ZÜLKARNEYN.
anladı.
Yeni bir çağda, yeni bir ruhta sizlerle beraberim.
Bunun için
Allah'ın ordularıyla birlikte adalet sağlamak için yeniden
sonra sonunda güneş vardığında gemilerini güneşe karşı korunmak
görevdeyim. Bu kutsal görevi bana veren, bana layık gören Yüce Allah'ıma şükürler olsun.
yani
Ey insanlar! Hepimiz bir tek insandan geldik. Yani bir peygamberden geldik. Hepimizin döneceği yer kara toprak. Onun içindir ki dünya üzerinde dünyayı birbirimize zindan etmeye gerek yoktur.
Rabbimin bana vermiş olduğu güç, ancak siz bana gücünüzle yardımcı olun ki sizinle orman arasında sağlam bir set yapayım.
Zaten hepimiz birer ölümlüyüz.
Bana demir getirin.
Eninde sonunda bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Sonra iki dağ
Hayatı, yaşamı birbirimize zorlaştırmaya gerek var mı? Paylaşmak varken, sevmek varken, sevilmek varken, üzmek, kötülük yapmak ne diye?
dalgalar gibi birbirlerine çarpar bir halde bırakacağız.
Ben,
Sura üflenmiş, hepsini bir araya toplamışızdır.
ben barış elçisiyim. Fakat inatla savaş, zulüm, intikam devam ederse savaşmakta üzerime yoktur.